Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Siz de gelmişsiniz. Hoş geldin başkanım. Hoş bulduk. Nasılsın bacım, iyi misin? Çocuklar siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor dersler, iyi mi? İyi. Hayırlı olsun. Okul başladı. Seviyor musunuz okulu? Evet. Öğretmenimizi seviyor musunuz? Evet. Sesleri çok gür çıkıyor hocam. Bu mu? Bu mu, bu mu? Evet. Teşekkür ediyorum. Hangisini istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Tamam. Sen de aldın. Sen ne istiyorsun? Hangisini? Güzel mi? Tam isabet oldu. Sen ne istiyorsun? Kırmızı. Kırmızı. Siyah isteyen var mı? Siyah mı istiyorsun? Kırmızı. Sen siyah mı istiyorsun? Hadi bakalım. Kızımız kırmızı. Sen ne istiyorsun, hangi renk? Siyah. Hadi bakalım siyah. Bu siyah. Ay, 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 güzel günler. Sen hangi renk istiyorsun? Efendim? Ay ay ay, güzel günlerde. Sen hangi renk istiyorsun? Kırmızı. Bu kızımız da kırmızı. Hadi bakalım. Merhaba. Ay, ne tatlısınız siz de. Ne renk istiyorsunuz? Kırmızı. Öyle mi? Ay, hemen geliyorum sana çanta vermeye. Sen ne renk istiyorsun? Bunu mu, bunu mu? Hangisi? Tamam. Kırmızı. Kız, bu da senin. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Efendim? Ay ay ay, güzel günlerde kullan. Sen hangi renk istiyorsun? Kırmızı. Sen hangi renk istiyorsun? Aldın mı?
Kırmızı. Bana da renk pembe.
Hadi bakalım. Merhaba. Bu da senin. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Sesi de çıkmıyor. Senin mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Allah muvaffak etsin. Allah zihin açıklığı versin çocuklarımıza. Eşlerinize selamlarımı söyleyin annenize. Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Güzel kız. Merhabalar çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı olsun yeni sezonunuz. Öğretmenimizi seviyor musunuz? Harika. İnşallah başarılı birer öğrenci olacaksınız. Değil mi? Öğretmen olacaksınız, mühendis olacaksınız, doktor olacaksınız. Güveniyoruz sizlere. Merhabalar. Hangi renk vereceğiz size? Kırmızı. Sen hangi renk istiyorsun? Bunlardan, bundan. Şunu mu? Kırmızı mı? Sen hangi renk istiyorsun? Siyah. Çanta verir misin? Sen? Mavi, siyah, kırmızı hangisini istersin? Mavi. Bir mavi, bir kırmızı istiyorsun. Kırmızı.
Çocuklarımızın önünü kapatmayalım.
Tamam mı?
Sıralara oturabiliriz yanlarına. İbrahim, fotoğraflara bak anne.
Merhabalar. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Hayırlı olsun okulunuz. Hayırlı olsun yeni eğitim öğretim sezonunuz. Okulu seviyor muyuz? Öğretmenimizi de seviyoruz. Harika. Çantalardan hangi renk seviyorsun? Pembe. Pembe. Bu pembe. Bu senin. Değiştirmek istiyorsa değiştirebilirsin. Pembe. Pembe. Sen de mi? Hep pembeci bunlar. Tamam, sana da pembe. Lacivert. Bundan mı istiyorsun? Harika. Merhabalar. Hangi renk hoşuna gitti senin? Pembe. Pembe. Senin? Siyah.
Buraya bakın.
Merhabalar. Kolay gelsin. Merhabalar çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Harika görünüyorsunuz. Hangi rengi seviyorsun? Pembe. Sen hangi rengi istiyorsun? Pembeyi istiyorsun. Sen ne kadar güzelsin böyle elbisen kırmızı. Pembe mi? Sizde? Evet, bakın 3 tane pembe. Şöyle. Şöyle. Pembe. Rica ederim hocam. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Merhabalar. Ne haber? İyi misiniz? İyi, zahmet etmesin. Hayırlı olsun. Okul başladı. Memnun musunuz? Öğretmeni seviyor musunuz öğretmeninizi? Mutlaka öğretmeniniz sizi sizden daha çok seviyor. Sen? Pembe. İki pembe kızlarımıza, bu diğer kızımıza, bu da oğlumuza. Kırmızı istedim. Hayırlı olsun bakalım. Sen hangi rengi seviyorsun? Siyah. Siyah çizgi. Bu da senin. Sen? Siyah. Lacivert de var. Lacivert de var tabii. Kırmızı var. Lacivert var. Pembe var. Geç babanın yanına. Ben de sallayayım mı? <laughs> Hadi bakalım. Bugün Tarsus'ta okula yeni başlayan çocuklarımıza çanta dağıtımı yaptık. Yeni Mahalle'de Kazım Taşkın İlköğretim Okulu, daha sonra Fahrettin Paşa ve şimdi Yeşil Mahalle'deyiz. Ahmet Yesevi İlköğretim Okulu'nda. Bu yıl toplamda 18.000 öğrencimize ilköğretim çantası dağıtacağız. Toplamda ilimizde 35.000 civarında çocuğumuz ilköğretime başladı. Çantamızda kırtasiye malzemelerimiz de var. Çocuklarımıza hem resim yapma alışkanlıklarını kazandıracak renkli kalemlerden, hem derslerinde kullanılmak üzere diğer kalem çeşitleri ve diğer kırtasiye malzemeleriyle beraber kendilerinin ihtiyacını karşılayacak bütün malzemeleri de arkadaşlarımız çantanın içine koydular. Eğitime önem veren bir anlayıştayız. Yönetime geldiğimiz ilk günden bu yana Mersin'de eğitim seferberliği ilan ettik diyebiliriz. Mutlaka Türkiye'de Temel anlamda bu politikaları yürüten Milli Eğitim Bakanlığı ama biz de yerel yönetimler olarak, özellikle büyükşehir belediyeleri olarak da eğitime katkı verebileceğimizi düşünüyoruz ve verdiğimizi de düşünüyorum. Çünkü önemli eğitim merkezlerimiz var. 9 ilçede hem LGS hem üniversite hazırlık kurslarımız ve toplamda bu yıl itibariyle 6500 öğrencimiz bizden ücretsiz eğitim katkısı desteği alıyorlar. Yine üniversiteyi kazanan bütün öğrencilerimiz, sadece beyana tabi devlet üniversitelerini kazanan, %100 burslu vakıf üniversitelerini kazanan öğrencilerimiz bizden yine ilk yıl için eğitim yardımı alıyorlar. Burada şu anda içinde bulunduğumuz Tarsus ilçesinde de özellikle ilköğretim, ortaokul düzeyindeki öğrencilerimize katkı sunacak gençlik kampımız var. Ailelerin çocuklarıyla beraber orayı ziyaret etmesini istiyorum. Bizim yetkili birimlerimizle iletişime geçerlerse, hatta muhtarlarımızla iletişime geçerlerse onların organizasyonunu arkadaşlarımız, muhtarlarımız vasıtasıyla zaten yapıyorlar. Yine bölgemizde burada çocuklarımıza katkı sunacak bilim merkezimiz var makam civarında. Orada da robotik kodlama ve yine bilgi işlemle ilgili dijital platformla ilgili önemli kurslar var. Çocuklarımızın oraya devam etmesini isteriz. Tüm Mersin'de şu anda 4 kreşimiz var. Bir tanesi bunun Şehit İshak Mahallesi'nde Eylül ayı içerisinde hizmete alacağımız kreşimiz. Ama bunların sayısını çok çok fazla arttıracağız. Çünkü okul öncesi eğitime de önem veriyoruz. Yine oyun sokakları projemizi başlattık. Mersin merkezde Fuat Morel Caddesi'nde, mahallesinde bir sokağımızı çocuklarımız için oyun alanı yaptık. Çocuklarımız da burada hoşça vakit geçirsinler istiyoruz. Her alanda çocuklarımızın iyi eğitilmesi, iyi birer birey olması için ne gerekiyorsa yerel yönetimler olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak biz üzerimize düşen görevi yapma çabası içerisindeyiz. Bu yeni eğitim öğretim yılında da çocuklarımıza üstün başarılar diliyorum. Boya kalemlerimiz var. Bu da sulu boya. Her türlü malzeme var burada. Başarısız olmaları için hiçbir neden yok. Genç bir hocamız var, öğretmenimiz var, bilgili bir öğretmenimiz var. İnşallah iyi bir eğitim öğretim sezonu olacak. Ben inanıyorum.